Günaydın. Bugün 1 Nisan 2021 ama ben size şaka yapmayacağım ve bugün yayında anlatacaklarımın hepsi ama hepsi her yayınımda olduğu gibi bu yayında da gerçek. O yüzden de hiçbir şekilde bugün eğer anlattığım bir konuda bile size herhangi bir şaka yapmayacağım. Yani şu da 1 Nisan şakasıdır diye herhangi bir şeyle, bir cümleyle karşınıza gelmeyeceğim. O yüzden de bugün yine çok ciddi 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 bir yayın yapacağım ve bu yayın sırasında Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararı ya da daha doğrusu ara kararı Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına Anayasa Mahkemesi'nin HDP ile ilgili kapatma davasının kararını iade etmesini göremeyen gazeteleri göstereceğim. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin attığı tweetleri nasıl yorumlayan ya da yorumlayamayan ya da nasıl yorumlanması gerektiğini anlatacağım. Savcı Kiraz'ı iyi ki dün adliyede anmışlar. Savcı, şehit savcı, Savcı Kiraz'ı ki en azından bazı gazetelerde bugün haber var ve şöyle de önüme de bakıyorum hangi gazeteden başlayalım diye ve birçok da gazete var. Ama şimdi isterseniz bir gazeteleri gösterelim. Hürriyet'ten başlayalım. Hürriyet gazetesini bir göstereyim ben size. Şöyle yukarıdan aşağıya göstereyim Hürriyet gazetesini. Bakın Hürriyet gazetesinde Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin attığı tweetler yok. Anayasa Mahkemesi'nin, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başvurusunu geri iade etmesi haberi yok. Yani bunlarda hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Ama Kılıçdaroğlu var, Meral Akşener var, Kanuni Sultan Süleyman'ın tablosu var ve Bahçeşehir'de uluslararası çatışma diye bir haberi koymuşlar. Ama gördüğünüz gibi Anayasa Mahkemesi ile ilgili tek bir cümle yok. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin tweetleri yok. Sadece burada mı yok? Bakın şimdi ben başka gazetelerde göstereceğim size. Başka gazetelerde de yok. Yani ne yok? Anayasa Mahkemesi'nin aldığı karar. En azından şimdilik iade etmiş olması haberi. İşte Sabah gazetesini getireyim. Bakın Sabah gazetesinde var mı? Siz de bakın ki en azından olayları yorumlamak belki de daha da kolaylaşabilsin. İşte gördüğünüz gibi Sabah gazetesi. Sabah gazetesi sunucu Burcu Esmersoy'u birinci sayfaya koymuş. Ama Anayasa Mahkemesi'nin dün söyledim, Savcı Selim Kiraz'ı unuttular demiştim. Allah'tan adliyede, İstanbul Adliyesi'nde, Avrupa'daki adliyede, Çağlayan Adliyesi'nde bir tören yapılmış da o töreni en azından buraya koymuşlar ki hatırlamışlar. Ama Bahçeli var burada gördüğünüz gibi.
Devlet Bahçeli'nin dün attığı tweetlerden bir bölümü en azından burada. HDP ile bağını kopar, partimize üye yapalım. MHP lideri Bahçeli Kılıçdaroğlu'na imalı sözlerle yüklendi. Madem gerçek milliyetçi olduğunu söylüyor, FETÖ ve PKK ile bütün bağlarını keserek işe başlamalı. Bunları yaparsa 2023 seçiminde Tunceli'den milletvekili adayımız olabilir. İmalı sözler ama gerçek sözler. İmalı sözler ama gerçek sözlerle Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin tweetleri önemli. Dünkü tweetleri önemli ama dünkü tweetleriyle ilgili şimdi isterseniz bir de Cumhuriyet Gazetesi'ni göstereyim. Cumhuriyet Gazetesi tek tek saymış isimleri ve en azından Anayasa Mahkemesi'nin kararını da Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına iade etmesini de haber yapmış. Yani haber yapmış. Cumhuriyet Gazetesi haber yapmış. Yani ben bazen söylüyorum ya, parayla bir kağıt alacak olsam, parayla bir gazete kağıdı alacak olsam en azından yine Cumhuriyet'i alırdım. Yani niye? En azından iyi ya da kötü işlerini doğru dürüst yapıyorlar. En azından bize haberlerin özetini de olsa, kendi bakış tarzlarıyla bile olsa en azından veriyorlar. Biraz sonra geleceğim. Harem selamlık sınav. TRT'nin Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nde yaptığı sınavda tepki çeken uygulama. Barış Pehlivan, Barış Pehlivan, Barış Terkoğlu. Dün Karşı Gazetesi'nden bugün Cumhuriyet'e, buradan Enver Aysever niye gönderildi? Hepsini anlatacağım size. Bakanlar Kurulu halen daha niye çıkmadı? Bakanlar Kurulu çıkacak diyen Mahir Ünal. Hepsini anlatacağım ama lütfen acele etmeyin. Yavaş yavaş sindire sindire dedim ya. Bugün 1 Nisan, şaka yok. Her şey gerçek bizde. Şimdi Bahçeli Bursalı'yı da hedefe aldı. Gazetecilere yine hakaret etti diyor. Şimdi Bahçeli'nin açıklamasında birincisi hakaret yok. Cumhuriyet Gazetesi hakaret yok. Diyor ki MHP lideri Bahçeli, Cumhuriyet'ten okuyorum. MHP lideri Bahçeli gazetecileri hedef göstermeye devam ediyor. Bahçeli gazetemiz yazarı Orhan Bursalı ile Necdet Saraç, Şaban Sevinç, Ali Haydar Fırat, Hakan Bayrakçı ve Sevilay Yılman'ı erken seçim yorumları nedeniyle hedefe aldı. Ve hemen onun da yan tarafında gördüğünüz gibi HDP davası iddianame iade edildi. Anayasa Mahkemesi HDP'nin kapatılması istemiyle açılan davada iddianameyi eksikler nedeniyle iade etti. Yargıtay Başsavcılığı eksiklikleri tamamlayarak yeniden dava açabilecek. En azından bir haber vermiş. Bu arada Savcı Kiraz bakın Cumhuriyet'te de var. Yani bugün lüks değil yani Hürriyet'te olmaması ya da Sabah'ta bugün olması. Bakın Cumhuriyet bile, hatırlıyor musunuz Cumhuriyet'te, yanlış hatırlamıyorum değil mi? Savcı Selim Kiraz öldürüldükten sonra oradakilerle, Savcı Selim Kiraz'ı şehit eden teröristlerle röportaj yapanların söyleşileri Cumhuriyet'te yayınlanmamış mıydı? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yani lütfen birisi bana yardımcı olsun ya. Birisi bazen ben de unutabiliyorum. Yani şimdi düşün, oradan Savcı Kiraz anıldı haberine gelebilen bir Cumhuriyet Gazetesi. Ne kadar samimi onu sorgulayacağız. Ama ben diyorum ki bakın burada Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Orhan Bursalı'yı, Necdet Saraç'ı, Şaban Sevinç'i, Ali Haydar Fırat'ı, Hakan Bayrakçı'yı, Sevilay Yılman'ı hedef almamıştır. Onların ismini yazmış olabilir. Onların ismini Twitter'da, tweetinde yazmış olabilir Devlet Bahçeli ama onlar üzerinden kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla dedi Devlet Bahçeli. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla dedi. Çünkü niye? Hedef siz değilsiniz. Yani bu arkadaşlar Bahçeli'nin hedefi değil. Bahçeli bunlar üzerinden birilerine, birileri kim? Ahmet Hakan'a, Hürriyet'i yöneten Ahmet Hakan'a, CNN Türk'te tarafsız bölge diye taraflı yayın yapan Ahmet Hakan'a, Ahmet Hakan'a yayın yaptıran tüpçüye, Ahmet Hakan'ın deyimiyle tüpçüye, Demirören grubuna, Demirören grubu üzerinden Demirören grubunu yöneten Turkuaz grubuna, Turkuaz grubunun da arkasında birileri varsa hepsine. Devlet Bahçeli'nin tweetleri hepsine. Niye? Çünkü diyor ki Devlet Bahçeli, televizyon sahipleri acaba Kılıçdaroğlu'nun seçim spekülasyonunun gündemde kalması için gizli ve gizemli bir destek mi vermektedir diyor. En önemli cümle bu. Bakın tekrar ediyorum. Neresi özgürlüktür? Neresinde adamlık ve ahlak vardır? Televizyon sahipleri, herhalde televizyon sahibi deyince ben aklınıza gelmiyorum değil mi? Kim geliyor? Demirören grubu. Çünkü bu Cumhuriyet'te adı yazılan Orhan Bursalı'yı da, Necdet Saraç'ı da, Şaban Sevinç'i de, Ali Haydar Fırat'ı da, Hakan Bayrakçı'yı da, belki Sevilay Yılman Habertürk'te, burada birazcık Habertürk'te var. Ama ne yapıyor? Onları gösteriyor. Yani size, yoksa buradaki Necdet Saraç, Şaban Sevinç, Ali Haydar Fırat, Hakan Bayrakçı, Orhan Bursalı değil burada Bahçeli'nin söylediği. Diyor ki ağababalarınıza söylüyorum ama onları yazmıyorum ve onlar üzerinden size söylüyorum diyor. Size söylüyorum diyor ve dediğim gibi hedef burada kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla diyor Devlet Bahçeli. Çünkü niye diyor? Bakın isterseniz niye dediğini ben bugün dedim ya, Hürriyet gazetesinde bugün haber yok. Devlet Bahçeli'nin bu açıklaması var, bu tweetleri var. Anayasa Mahkemesi ile ilgili değerlendirmeleri var. Kılıçdaroğlu ile ilgili değerlendirmeleri var. Ama hiçbirisi yok. Ama dün 31 Mart tarihinde Hürriyet'in birinci sayfasında haber vardı. Ve ben o haberi, dünkü Hürriyet gazetesindeki haberi ben burada açtım ve dedim ki Hürriyet gazetesi Sayın Bahçeli ile Bahçeli'nin haberini nasıl çarpıtarak veriyor? Nasıl Bahçeli ile işte dünkü gazete kadına şiddet dizilerden çıksın. Kadına şiddet dizilerden çıksın. Koskoca Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli grupta konuşuyor. Birçok mesaj veriyor ama Hürriyet gazetesi kadına şiddet dizilerden çıksın diye bir başlığı kullanarak Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile öyle ya da böyle, yani o zaman Devlet Bahçeli de dün, ben bunu dün 10.30'da 11 arasında yaptığım yayında gösterdim. Saat dün 2.30'da 2.40'da Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli bunların hepsine gereken cevabı Twitter'da verdi. Ama şimdi bazı gazeteciler, çünkü gazeteciler değil oradaki, bunların topyeküne hepsinin kardeş olduğunu biliyor. Çünkü niye? CNN Türk CHP'lileri çıkartamıyor. CHP Genel Başkanı'nı çıkartamıyor. CHP Genel Başkan Yardımcılarını çıkartamıyor. CHP milletvekillerini çıkartamıyor. İl başkanını çıkartamıyor. Canan Kaftancıoğlu'nu çıkartamıyor. Kimi çıkartıyor? Necdet Sevinç'i çıkartıyor. Orhan Bursalı'yı çıkartıyor. Şaban Sevinç'i çıkartıp ve onlar üzerinden CHP'liyi dengeleyerek yapıyormuş gibi yaparken onlara da iktidarı eleştirttirmeyip iktidarın destekçisi Milliyetçi Hareket Partisi'ni, iktidarın yanında duran Devlet Bahçeli'yi eleştirttiriyor. O yüzden Bahçeli diyor ki ben sizin oyununuzu biliyorum. Alır bunu kafanıza geçiririm diyor. Yani bu tweetlerin anlamı bu. Kime diyor? Ahmet Hakan'a diyor. Kime diyor? Tüpçüye diyor. Kime diyor? Tüpçünün arkasındaki Turkuaz'a diyor. Turkuaz'ın arkasındakilere diyor. Bakın bunlar önemli. Niye önemli? Birazdan şimdi biraz sonra daha da ayrıntılarını eşeceğim bunların. Çünkü önemli bunlar ve dediğim gibi bugün 1 Nisan, bunların hiçbirisinde şaka yok. Burada her şey gerçek. Bizde her şey gerçek. Her gün gerçek. Her gün gerçek. Her gün de gerçek olmaya devam edecek. Şimdi neyi gösterelim buradan? Şimdi ne dedim biraz önce? Bakanlar Kurulu. Bakanlar Kurulu gelmedi daha dedim. Şimdi sadece Bakanlar Kurulu gelmedi değil. Şimdi isterseniz önce 1 Nisan tarihli bir Cumhuriyet Gazetesi'ni bir açalım ve buradaki bazı haberleri de gösterip üzerinden gidelim. Çünkü niye? Türk Gün Gazetesi'ne de geleceğim. Türk Gün Gazetesi Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'nın bütün açıklamalarını yazmış. Soner Yalçın bugün Milli Gazete'yi anlatıyor bize. Dün ben burada Milli Gazete'nin nasıl bir oyunun içerisinde olduğunu anlatmıştım. Bugün oyunun içerisinde değil diyen, Milli Gazete halen aynı çizgide diye gösteren bir Soner Yalçın'la Sözcü Gazetesi'yle karşı karşıya kaldık. Şaka yapma bize Fatin Bey diyor. İyi yayınlar demiş Tuğra. Şimdi hepsine teşekkür ediyorum. O yüzden burada şaka yok. Ama ne var? Burada Cumhuriyet Gazetesi var. Bakın Barış Pehlivan, Barış Pehlivan, Barış Terkoğlu. Bunları nereden biliyoruz? Oda TV'den biliyoruz. Barış Pehlivan ayrıldı Oda TV'den. Nereye geldi? Cumhuriyet'e geldi. Cumhuriyet'ten kimi gönderdiler? Enver Aysever'i gönderdiler. Enver Aysever'i nasıl gönderdiler? İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden güya okuma yazma kursu verdiği için yüksek ücret aldığı gerekçesiyle gönderdiler. Şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi? Enver Aysever'i gönderenlerle AK Parti Genel Merkezi'nde pudracıyı oraya yerleştirenler aynı kişiler. Aynı tuzluklar, aynı tuzluğun içerisinde gelenler. Niye? Çünkü öyle ya da böyle iki tarafı da, yani geçmişte yazar kasayı atan da yazar kasa atılan da aynı kişi dediğimde ne çıkıyor? 28 Şubat'ta Ali Kalkancılar, Müslüm Gündüzler'le 28 Şubat'ı yapıyoruz diye ortaya çıkanlar arasında bir fark olmadığını herhalde bugün anlamışsınızdır. Ya da Merve Kavakçı'yla o gün Merve Kavakçı'ya bu kadına haddini bildirin, burası Cumhuriyete meydan okunacak yer değildir diyen Ecevit'in aynı kişi çıktığını söylesem herhalde bana ya bu da ne diyor, ne anlatıyor demezsiniz herhalde, değil mi? O yüzden de diyorum ki bakın önemli. Çünkü Enver Aysever'i gönderenlerle, gönderen mekanizmayla AK Parti Genel Merkezi'ne pudracıyı yerleştiren ve o pudracının videosunu çekenler ve yayınlayanlar aynı elden besleniyor. Çünkü sadece sol medyayı değil, sağ medyayı da, sadece sağ partileri değil, sol partileri de, sadece iktidar partisini değil, muhalefet partisini de öyle ya da böyle ellerinde tutmaları gerekiyor. Niye böyle söylüyorum? Bakın Barış Pehlivan dedim değil mi şimdi size? İsterseniz bana 2 dakika bir müsaade verin ve ben size bir iki tane fotoğraf göstereyim ki üzerinde daha fazla değerlendirme yapabilelim. İşte onlardan bir tanesini hemen ekrana vereceğim. Bakın verdim. Verdim. Yanlış fotoğrafı verdim. Ama olsun, bu da önemli bir fotoğraf. Bu da önemli bir fotoğraf. Bu da Soner Yalçın'a gelsin benden. İşte kimde? Canan Kaftancıoğlu ile Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun elinde bir Milli Gazete var. Milli Gazete. Milli Gazete okuyorlar. Yani normal şartlarda Milli Gazete'yi okumayı geçtim. Ellerine almayacak isimler Milli Gazete okuyorlar. O zaman demek ki Soner Yalçın, Milli Gazete, Kılıçdaroğlu, Canan Kaftancıoğlu, belki de Osman Nuri Kabaktepe aynı yerden çıkacaklar. Daha bakın, daha çıktılar demiyorum. Belki hepsi aynı yerden çıkacaklar. Hepsi aynı yerden çıkacaklar. Soner Yalçın şu anda Soner Yalçın külliyede kimlerle bağlantılı? Ben bu arada bu yayınlarda belki anlatacağım size ama bu fotoğrafı kapatıyorum. Bu fotoğrafı kapatıp hangi fotoğrafı getiriyorum? Şimdi yine bir fotoğrafı getiriyorum. Bakın bu fotoğrafa da bir bakın lütfen. Bu fotoğrafa da bir bakın. İşte Yine yanlış fotoğraf ama yine güzel bir fotoğraf geldi. Nedir bu? Milli Gazete. Gülen yalnız değil. Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye karşı başlatılan Huruç Harekatı'nı halk ibretle izliyor. Başta siyasi partiler olmak üzere kuruluşlar Hoca Efendi'nin yanında olduklarını belirtiyorlar. Hani bu Milli Gazete'nin, Milli Görüşçülerin, Erbakan'ın yakından uzaktan ilgisi yoktu bu Fethullah Gülen'le. İşte Milli Gazete. Yalansa, bu gazete gazete değilse, gerçek değilse işte benim yayınım. Açık. Bu yayın da açık. Ama size bir fotoğraf daha göstereceğim. Çünkü niye? Cumhuriyet'te dedim değil mi? Cumhuriyet'te. Bana yine bir iki saniye izin verin lütfen. Ve o fotoğrafı da göstereyim. Bakın o fotoğrafta da ilginç kareler var. Nedir? İşte getirdim o fotoğrafı da. Dev kadro karşıda buluşuyor. Kim yok ki burada? İşte yani Karşı Gazetesi, öyle değil mi? Karşı Gazetesi kimin yayınıydı? FETÖ'nün yayınıydı. Tarafta yapamadıklarını karşıda yapacaklardı. Yaptılar mı? Yaptılar. Bu gazetenin genel yayın yönetmeni şu anda nerede? Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Peki burada Barış Pehlivanlar, Barış Terkoğullar nerede? İşte buradalar. Hepsi buradalar. Ne oldu? Oda TV'deydiler. Oda TV'den Cumhuriyet'e ve Cumhuriyet'te hemen Enver Aysever'i bir operasyonla, bir pudracı operasyonuyla İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden güya aldığı ki alıyor ama o parayı da ben yine söylüyorum AK Partili bütün belediyeler yazarlık adı altında, yazar yetiştirme adı altında her gün birilerine veriyorlar. Onun 3 fazlasını 3 eksiğini ben bilemem. Ama hepsinde var mı bu? Var. Ama niye? Enver Aysever öyle ya da böyle, bana sorarsanız bunu bir bilgiyle söylemiyorum ama durduğu yerde durmaya devam ediyor ve en azından FETÖ'nün operasyonlarına kendi yazıları üzerinden izin vermiyor. Bakın burası önemli. Burası önemli. Enver Aysever. O yüzden Enver Aysever'i yiyip Barış Terkoğlu'nu, Barış Pehlivan'ı Cumhuriyet Gazetesi'ne soktular. İşte buradaki kadroyu da aman unutmayın. Bakın şöyle bir kadroya baktığınızda aslında kim kimdir, nerededir, nerede durmuştur hepsini görme imkanına sahip olabiliyorsunuz. Şimdi ne dedim ben? Gazetelerde yok, Bahçeli yok, Karar'da yok, Türkgün'de yok, diğerlerinde yok. Türkgün'de var, Türkgün koymuş. Türkgün şükredelim ki en azından Türkgün gazetesi koymuş. Ama şimdi bir Cumhuriyet gazetesine bir tekrar gideceğim. Çünkü niye? Biraz önce söylediklerimi en azından Barış Pehlivan. Bakın Barış Pehlivan. Kimi buradan Enver Aysever'i çıkartıp Barış Pehlivan'ı oyuna dahil ettiler. Barış Pehlivan'ı oyuna dahil ettiler ki böylece Cumhuriyet Gazetesi. Ama aynı Cumhuriyet Gazetesi'nde altta ne görüyoruz? Savcı Selim Kiraz'la ilgili haberi görüyoruz. Ve TRT ve Hacı Bayram Veli Üniversitesi. Ben de soruyorum. TRT ve Hacı Bayram Veli Üniversitesi arasında bir fark var mı?
Soru 1. 2. Fark yoksa TRT ve Hacı Bayram Veli Üniversitesi ile Cumhuriyet Gazetesi arasında bir fark var mı? Bakın bu sorularım çok açık sorular. Genel sorular. Birisi cevap verebilir. Hayır bizim Cumhuriyet'le yan yana getirilmemiz söz konusu olamaz diyebilir. Ama ben Cumhuriyet Gazetesi ile TRT'nin nasıl yan yana gelebileceğine ilişkin bazı verileri belki burada aktarabilirim. Çünkü öyle ya da böyle burada haremle selamlık sınav diye bir haberle karşımıza çıkıyorsanız, yok böyle tesadüf rektörün yemini Soylu'ya mahrem mektup diye bir başlıklar varsa ve Barış Pehlivan oyunun içerisine Oda TV'den Oda TV başka bir yere evrilip ve Oda TV'den çıkan pehlivanları Cumhuriyet'e götürüp çayıra sürüyorsanız bunun arkasında ciddi bir oyun, ciddi bir anlayış olduğu yönünde bir kanaati ben size söylüyorum. Şimdi niye söylüyorum? Şu Sözcü gazetesini bugün göstermeye bile gerek yok. Kararı da göstermeye gerek var mı? Bakıyorum ama Karar Gazetesi'nde biraz önce Milli Gazete'ye çok şeyler söyledik. Bakın yine söyleyeceğim. Bir iki cümlem daha var Karar Gazetesi'nde bugün. İsmet Berkan da Karar Gazetesi'ne gitmiş. İsmet Berkan da. İsmet Berkan Karar Gazetesi'ne gitti. İsmet Berkan'ı TRT'ye çıkartmıyor musunuz? Çıkartıyorsunuz. TRT'ye çıkarttığınız İsmet Berkan bugün muhaliflerin yayın organı Karar Gazetesi'nde. O zaman TRT, Cumhuriyet, Karar yan yana getirdiğinizde hepsinin kardeş çıkma olasılığı ortaya çıkıyor zaten. Kendiliğinden çıkıyor. O yüzden TRT iktidarın elinde falan değil. Kimse böyle şeyler söylemesin. Bakın buradaki en önemli en altta. İstanbul Sözleşmesi anketinde dikkat çeken sonuç. Saadet Partililerin, SHP'lilerin diyor. Herhalde Saadet Partililer değil mi? SHP'liler dediği başka, Sosyalist Partililer değil herhalde bunlar. SHP'lilerin %81'i, MHP'lilerin %31'i, AK Partililerin %27'si çıkılmasın diyor. Şimdi AK Parti ve MHP'liler tamam doğru olabilir. Ama Saadet Partililerin %81'inin İstanbul Sözleşmesi'ni savunmasını ben anlayamadım. Yani biz İstanbul Sözleşmesi'ni Milli Gazete istedi diye kapattık. Saadet Partililer istedi diye yırttık. Oğuzhan Asiltürk istedi diye yırttık. Temel Karamollaoğlu bu İstanbul Sözleşmesi ailenin merkezine konulmuş dinamit dedi diye yırttık. Peki o zaman Saadet Partililerin %81'i nasıl oluyor da İstanbul Sözleşmesi'nin kalmasını, İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmamasını bize anlatıyor? Ben bunu hakikaten Anlayamadım. Aslında anlıyorum. Ne dedim? Çünkü Erdoğan, ben bu yayınlarda söyledim. Erdoğan, Saadet Partililer, özellikle muhafazakarlar, mütedeyyinler AK Parti'den kaçmak için gerekçe arıyorlardı ve İstanbul Sözleşmesi iyi bir gerekçeydi. Erdoğan İstanbul Sözleşmesi'ni yırtamayacağını düşünüyorlardı. Yırttı ama bugün gördüğünüz gibi Karar Gazetesi'nden de gördüğünüz gibi en çok İstanbul Sözleşmesi yırtılmasın diyenler milli görüşçülermiş, Milli Gazete'yi okuyanlarmış, Saadet Partililermiş. Nereden görüyoruz? İşte gördüğünüz gibi Karar Gazetesi'nden görüyoruz. Karar Gazetesi kim? Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanında damat kıvamında gezen, bugün Cumhuriyet Halk Partisi tarafından maddi ve manevi desteklenen ve aralarında yıllarca bize güya İslamcı, güya mütedeyyin, güya muhafazakar diye kendilerini satan ama bugün bambaşka bir yerde çıkan ve orada da çıkmaya devam edecek Taha Akyol'un arkadaşları. Taha Akyol'un arkadaşları deyince herhalde yeter diye düşünüyorum. Ama ben burada en çok bir Bakanlar Kurulu ve bu Bakanlar Kurulu ne dedim? Enver Aysever'e operasyon yapanlar AK Parti'deki pudracılar, pudra şekercileri dedim. Şimdi biz yaklaşık 10 gündür, 15 gündür, bazıları 9 aydır, 8 aydır bir kabinede bir revizyon bekliyor. Ve oldu mu olacak mı, oldu mu olacak mı derken kurultaydan, AK Parti'nin 24 Mart'ta yaptığı kurultaydan birkaç gün önce AK Parti Tanıtım ve Medyadan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal çıktı, dedi ki olacak dedi. Şimdi o olacak deyince herkes oldu olacak, oldu olacak, oldu olacak derken Mahir Ünal Genel Başkan Yardımcılığından oldu. Nereye gitti? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. Eski yerine gönderdi Tayyip Erdoğan onu. Ne yaptı? Grup Başkan Vekili yaptı. Grup Başkan Vekili. Yani genel başkan, millet genel grup başkan vekilliğinden genel başkan yardımcısı olmak ister. Mahir Ünal geldiği yere tekrardan gitti. Yani grup başkan vekilliğinden genel başkan yardımcılığına gelmişti ve genel başkan yardımcılığından tekrardan grup başkan vekiline tenzili rütbe aldı yani. Tenzili rütbe aldı. Peki aynı gün yani tenzili rütbe aldı ve grup başkan vekilliğine gitti. Genel başkan yardımcılığını AK Parti'de Hamza Dağ'a teslim ettiği gün ne oldu? Hamza Dağ'ın yanında olan bir kişinin uyuşturucu kullandığı ortaya çıktı. Uyuşturucu kullandığı ortaya çıktı ve ben burada Hamza Dağ'a yapılmış bir operasyon olarak nitelendirdim bunu. Hepsini yan yana getirdiğimizde Enver Aysever'i, Hamza Dağ, Mahir Ünal'ı, Tuzlukları ve pudra şekerini yan yana getirdiğimizde Barış Terkoğullarını, Barış Pehlivanları, Karşı Gazetesi'nden Cumhuriyet'e gitmelerini, Cumhuriyet Gazetesi'nde yazmalarını ve bunların geçmişte Karşı Gazetesi'nde kimler tarafından yazdırılmış olabileceğini yan yana getirdiğimizde Daha söylenecek çok söz var diyorum ama yayının başında dedim ya, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli bazı değerlendirmelerde bulundu. O değerlendirmelerde bazı gazetecilerin adını söyledi ama hedef o gazeteciler değil. Neydi hedef? Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anlaydı. Ahmet Hakan'aydı, Demirören grubunaydı ve Demirören grubunun Hürriyet'i satın almasını sağlayan mekanizmayaydı. Ve bütün bunların ışığında ben bugünkü yayını yavaş yavaş kapatıyorum. Ve kapatırken de anlayamazsın Oğuzhan Asiltürk'le aynı fikirde değiller diye bir cümleyi paylaşmış bir izleyicimiz. Nizamettin Salkan'ın da bir değerlendirmesi var. Ayhan Cengiz, Tuğra Hanım, Ömer Bey, Yusuf Hanefi Küçük gerçek gündemden uzaklaşıyor, sineklerle uğraşıyor, sorun bataklık diyor. Böyle bir değerlendirmede bulunmuş. Fatin TV diyor ve başka değerlendirmesi olanlar da var. Ama ben diyorum ki Mustafa Ünal da burada. Herhalde bir isim benzerliği. Benim bildiğim bir Mustafa Ünal şu anda cezaevinde. O Mustafa Ünal cezaevinden yazıyor değil herhalde. Çünkü yazdığını da şu anda tam okuyamadım. Cezaevinden yazan değil. Büyük olasılıkla isim benzerliği. Benim bildiğim bir Mustafa Ünal Zaman Gazetesi'nin Ankara temsilcisiydi. Şu anda eğer firari değilse cezaevinde diye biliyorum. Allah kurtarsın diyelim. Herkesi, suçsuz olanları Allah kurtarsın, suçlu olanların da Allah cezasını versin diyelim. Ve 1 Nisan yayınında demiştim ki yayının başında, bu yayında şaka yok. Hiçbir şekilde şaka yok. Her şey gerçekti, her şey realdi, her şey realiteydi ve bu reel yayının da bugün de sonuna geldik. Umut ediyorum ki yeni yayınlarla bugün karşınızda olurum. Çünkü birçok isimle konuşuyorum ama istiyorum ki keyif alabileceğiniz yayınlar olsun. Lütfen sizler de beğenip paylaşırsanız sevinirim. Eğer tıklama yetiniz varsa, çünkü Merkez Bankası Başkanlığı'na gelen Şahap Kavcıoğlu'nun faizi indirip kaldırma yetisi yok. Eğer sizin tıklama yetiniz varsa rahatlıkla katıl butonunu tıklayabilir, beğen butonunu tıklayabilir, paylaş butonunu tıklayabilir. En azından dostlarınızın bu yayınlardan haberinin olmasını sağlayabilirsiniz. Çünkü en iyi toplum örgütlü toplumdur, iletişim kurabilen toplumdur. O yüzden ben öğrendim başkası öğrenmesin demeyin, paylaşın lütfen. Görüşmek üzere, hoşça kalın.